Başlangıçta, bir zamanlar, çok çok eski zamanlarda Mezopotamya'nın bereketli topraklarında yaşayan Sümerler vardı. Güneşin ilk ışıklarıyla uyanan, yıldızların altında derin düşlere dalan bu insanlar, gökyüzünü bir kitap gibi okurlar, evrenin sırlarını anlamaya çalışırlardı. Gökyüzü onlar için sadece bir boşluk değil, tanrıların yaşadığı, kaderlerin yazıldığı bir sonsuzluktu. İşte bu sonsuzlukta Nibiru adını verdikleri gizemli bir gezegenin hikayesini anlattılar. Nibiru, ne zaman ve nereden geldiği belli olmayan ama geldiğinde büyük değişimlerin habercisi olan bir gök cismi olarak biliniyordu. Nibiru'nun sırrı. Sümer rahipleri tapınaklarda kadim tabletlere yazılanları okurken Nibiru'nun tanrıların gizli evi olduğunu fısıldadılar. Bu gezegenin üzerinde yaşayan Anunnaki adlı güçlü varlıkların bir gün dünyaya ineceğini, insanlara bilgeliği, zenginliği ve hatta ölümsüzlüğü getireceğini söylediler. Yıldızlar dönerken Nibiru'nun döngüsü binlerce yıl sürerdi. Her dönüşünde insanlığın kaderini yeniden yazacağına inanılırdı. Bazı masallarda Nibiru'nun gelişi büyük felaketlerin, depremlerin, sellerin habercisi olarak anlatılırdı. Diğerlerinde ise bu gizemli gezegenin insanlığa kayıp bilgileri geri getireceği, unutulmuş sırları yeniden açığa çıkaracağına inanılırdı. Bir gece Nibiru geri dönüyor. Bir gece Mezopotamya'nın en bilge rahibi yüksek bir dağın zirvesinde Nibiru'yu gördü. Parlak bir yıldız gibi gökyüzünde belirmiş, etrafını saran mavi ve altın ışıklarla geceyi aydınlatıyordu. Rahip bu ışığın altında diz çöktü ve tanrılardan bir işaret bekledi. O anda Anunnaki altın zırhlarıyla gökyüzünden inerek insanlığa bilgelik dolu tabletler sundular. Bu tabletlerde yazılı olan bilgiler evrenin sırlarını, yaşamın döngüsünü ve insan ruhunun sonsuz yolculuğunu anlatıyordu. Anunnaki, insanlara gökyüzünün dili olan astronomiyi öğretti ve onlara Nibiru'nun sırrını fısıldadı. Bizler, yıldızlardan gelen kardeşleriniziz. Nibiru, her döngüsünde yeni bir çağ başlatır. Şimdi bilgelik çağına giriyorsunuz ama bu çağın sırrını sadece dürüst ve cesur olanlar anlayacaktır. Nibiru'nun ardından Nibiru tekrar karanlık evrenin derinliklerine çekilirken, arkasında sadece yıldızların altında anlatılacak masallar bıraktı. Sümerler, Anunnaki'nin bıraktığı bilgeliği gelecek nesillere aktardılar. Her gece gökyüzüne bakan insanlar, Nibiru'nun bir gün geri döneceğini, yeni bir çağın kapılarını aralayacağını umutla beklediler. Ve böylece Nibiru'nun masalı binlerce yıl boyunca dilden dile, nesilden nesile aktarıldı. Herkes onun sırrını çözmeye çalıştı. Ama Nibiru'nun sırrı yalnızca gökyüzünde saklı kaldı.